Sana bir şey geldi mi ya?
Geldi.
Ne geldi?
İki kişi öldürülmüş.
Nerede?
Otelde.
O zaman hemen gel gidelim. Bu bizim işimiz.
Hadi gel gidelim.
Demek ki burada öldürmüşler.
Bence de burada öldürmüşler.
Hala kan izi duruyor.
Gördüm.
Bunları görevlilere haber verelim. Bizim laboratuvara götürsünler.
Tamam.
Sen arasana, benim telefonum yanımda değil.
Tamam, hemen arayayım.
Geldiler mi?
Geldiler.
Tamam o zaman sen, ben götüreyim hemen şu arabanın arkasına koyayım.
Tamam koy.
Cinayet sırasında neredeydiniz?
Ben kızıma elma kesiyordum.
Kanıtınız var mı?
Var. Alın bakın.
Bir bakayım. Hmm, gerçekten elma koktuğu için doğru söylüyorsunuz. Siz gidebilirsiniz.
Peki tamam.
İsminizi alabilir miyim?
Hatice.
Cinayet sırasında neredeydiniz?
Annemin elma kesmesini bekliyordum.
Bununla ilgili kanıtınız var mı?
Var. Annemde.
Ee, anneniz olduğunu bilmem için bana kimliğinizi vermeniz gerek.
Hemen alın.
Hmm, doğru. Siz gidebilirsiniz.
Peki.
Cinayet sırasında ne yapıyordunuz?
Ben çorba yapıyordum evde.
Kanıtınız var mı?
Var, isterseniz çorbamdan size getirmiştim, alın.
Yok ya.
Bak ısrar ediyorum, alın lütfen.
Hayır hayır.
Alın bak, veriyorum.
Tamam tamam.
Alın.
Aldım. Hadi siz çıkabilirsiniz.
Peki.
Kanka sıra sende, hadi sen geç.
Tamam kanka, geçiyorum. Geldiniz mi?
Evet geldim, görmüyor musunuz hanımefendi?
İsminizi alabilir miyim?
Evet, ismim Ali Cabbar.
Cinayet sırasında ne yapıyorsunuz Ali Cabbar?
O iki ölüye hesaplarını soruyorum çünkü hala kredi kartı borcumu ödemediler.
Kanıtınız var mı?
Evet var, alın telefonunda gözüküyor.
Peki. Tamam, alabilirsiniz.
Tamam ben çıkıyorum o zaman. Üf ya, öldürdüğümü anlayacaktı sanki ya.
Hoş geldin Osman.
Osman mı? Benim adım Kerim lan.
Cinayet sırasında neredeydin?
Annem bana çorba yapıyordu. Tekrar bir dakika. Annem çok güzel çorba yapar.
Ya.
Evet. Neyse hadi ben gidiyorum bak.
Hadi git.
Bak gidiyorum.
Hadi git.
Bak.
Hadi git.
Kedi yok mu?
Var. Yok. Gel tamam.
Heh. Tamam ver.
Sana oyuncak silah vereyim. Al oyuncak silah.
Yes be. Of be, yürü yürü yoruldum ya.
Gel buraya. İki saattir seni bekliyorum.
Tamam abla, ne kızıyorsun ya? Beklemeseydin sen de Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah.
Geç şuraya.
Tamam abla, ne kızıyorsun ya? Zaten uykum var.
Cinayet sırasında neredeydiniz?
Evde mışıl mışıl uyuyordum.
Bakalım. Evet, kapak var. Gidebilirsiniz.
Ya madem bu kadar sıra kısa sürecek. Allah'ım konuşmayı unuttum. Madem bu kadar kısa sürecek. Niye çağırıyorsunuz aga ya? Telefondan da söyleyebilirsiniz yani. Ama benim uykum var zaten. Ya benim evim burada değil ki zaten. Ben yanlış tarafa gidiyorum. Allah'ım yarabbim.
Cinayet sırasında neredeydiniz?
TikTok çekiyordum hanımefendi.
Kanıt.
Alın telefonumu.
Peki bakayım. Hmm, güzel çekmişsiniz. Gidebilirsiniz.
Bir de şey diyeceğim, ben şu Ali Cabbar'dan şüpheleniyorum.
Ben de ondan şüpheleniyorum. Borcunu falan ver, ver, vermemiş ya.
Şey zaten oradan Ali Cabbar'ın bağırma sesleri falan geliyordu.
Gerçekten.
Evet. Ben gidiyorum. Allah beni niye çağırdılar yine ya?
İki dakika burada bekler misiniz?
Tamam. Ya ben öldürdüm ama ya anlamamışlardır inşallah yani. Ana ben hiç beklemeyeceğim ya.
Ali Cabbar benimle gelir misin be?
Ha ne oldu ha?
İki dakika burada bekle. Öf tamam ya. Ne oldu, bir şeyler bulabildiniz mi?
Buldum buldum. Kesin Ali Cabbar.
Ama emin değilsin çünkü ben daha laboratuvara gideceğim ve onun D N A testine bakmamız gerek.
Neden?
Çünkü belki birisini savunmaya çalışıyor olabilir.
Bence olamaz.
Ama sen yine de bilirsin, ben elimde tam bir kanıt olmadan kimseyi tutuklamam.
Tamam.
Oh be, geldim şu laboratuvara da. Ne oldu, bir şeyler bulabildiniz mi?
Buldum.
Ne oldu?
Kesin Ali Cabbar yaptı.
D N A testinde var mı bakayım bir?
Var.
Hmm. Tamam o zaman.
Siz gidin isterseniz ben bir...
Tamam, ben gidiyorum.
Evet, kesin burada Ali Cabbar gösteriyor. Evet, bu Ali Cabbar'ın tipi.
Bırakın beni.
Bırakmıyorum.
Öf tamam ya. Görürsünüz siz ama.